Evet, yine beş E sınıfındayız. Bir sürtünme ile ilgili bir deneyimiz var. Deneyimizde <clears throat> iki tane fen kitabını alacağız. Sayfalarını bir ondan bir bundan gösterelim lütfen. Say, sayın balık yemeyen sayfalarını göster, nasıl yapacağız göster bize. İzliyoruz. Biraz ondan, biraz bundan.
Tek sayfayla yaptığımda daha sağlam oluyor ama
Evet, hızlı yapıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Yaptık, yapıyoruz, yapıyoruz. Burada yapılmışı var. Evet, eski eski T R T'nin e, hafta sonu çıkan etkinlik yapma şeyi gibi. Şimdi bu kitapları biz az önce birleştirdik. Sahipleri, sizi şu araya alalım. Şuraya geçin daha rahat çekmek için. Buyurun. Hadi tutun kitaplardan birer tane ve ayırın bakalım. Hadi, hadi ayırın. Parmağınızı nereye koyarsanız koyun. Serbest. Ayırın hadi. Evet, ayrılıyor mu kızlar? Kitap kopacak, tamam yeter. Kitap kopacak, yeter. Olmadı. Evet, hadi kim yaptı? Hadi. Ayça'yla Ebrar. Kızlar yırtacağınız. Sayfalarını biraz ayırırsak olur. Hadi kızlar. Evet, ayrılmıyor gördüğünüz gibi. Evet, şuraya masaya getirin kızlar onu. Getirin. Sayfalarını biraz açalım. Sonra deneyin bakalım. Biraz açın biraz. Evet, biraz açın. Deneyin bakalım oluyor mu şu an? Evet. Gördüğünüz gibi. Evet, siz de görelim. Evet, siz de görelim. Hadi bakalım. Kızlar dur, kameraya çıkmıyor kız. Ha, evet. Yırtmayın. Evet, gördüğünüz gibi olmuyor. Evet, işte böyle sayfaları sayfaları biraz oradan biraz buradan alıp yaptığımızda sürtünme kuvveti, yani sayfalar ne kadar birbirine geçmişse o kadar sürtünme kuvveti fazladır ve kitapları ayırmak da o kadar zordur. Örneğin bir kişi bir kişi kitabın böyle dörtte birini dörtte birini yani üç dört parçasını bir araya getirip denesin bir. O kolay ayrılacak, ona bakalım. üç dört parçası.
Evet, kap yırtıldı. Kap gitti. Akşam annem baban seni öpecek. Evet.
Hocam biz de yaptık. Biz yaptık hocam.
Evet, az yaptınız değil mi?
Evet.
Evet. Hadi ayırın.
Az yaptık. Hocam ayrıldı. Hocam ayırdı.
Gördüğümüz gibi az yaprak bir araya gelince kolay ayrıldı. Bu da az yaprak olduğunda sürtünme az, kolay ayrılıyor. Çok sayfayı bir araya getirirsek sürtünme fazla, zor ayrılıyor. Ve öğrenmiş olduk. Herkese bu deney için, kitabının kabını feda ettiği için teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.